Zaman geçer, gençlik gider, beden yavaşlar, ses kısılır, adımlar ağırlaşır. İnsan bir gün aynaya baktığında artık yaşlandığını fark eder. Bu her nefis için kaçınılmaz bir gerçektir. Fakat ne yazık ki bazıları bu dönemi dünyaya daha çok bağlanarak, evlatlarına daha fazla sarılarak, Allah'tan uzaklaşarak geçirir. Bir ömür boyu çalışır, çabalar, evlatlarını büyütür, onları en iyi yerlere getirmek için fedakarlık eder. Ancak yaşlılık geldiğinde gönlünü Allah'a çevirmesi gerekirken kalbini hala evlatlarına bağlayanlar olur. Allah'a teslim olması gerekirken çocuklarının kararlarını sorgusuz sualsiz kabullenenler olur. Rabbin rızasını değil, çocuklarının takdirini arayanlar olur. Oysa yaşlılık bu dünyanın sonuna yaklaşırken ahirete adım adım yaklaştığımız bir arınma sürecidir. Bu dönem kimseye değil sadece Allah'a dayanma zamanıdır. Çocuklar bir nimettir, birer imtihandır. Ama hiçbir zaman güven kapısı değildir. Güvenilecek tek kapı Allah'tır. İşte bu videoda yaşlılık döneminde yapılan ve insanı yavaş yavaş Allah'tan uzaklaştıran 7 büyük hatadan bahsedeceğiz. Bu hatalar sadece bu dünyada değil, ahirette de pişmanlığa sebep olabilir. Allah yaşlandığında çocuklarının yanında itibarla yaşamanı ister. Ama ondan yüz çevirip çocuklarına yönelmeni istemez. Kalbinde Allah varken onu bırakıp evladına kul olmanı asla istemez. Hazırsan başlayalım. Bu 7 hatayı sakın yapma. 1. Allah'a değil, evlatlarına güvenmek. İnsanoğlu yaşlandıkça fiziken zayıflar, ruhen hassaslaşır. Hayatın yükünü omuzlamaktan yorulmuş bir kalp artık dayanacak bir yer arar. Bu noktada en büyük imtihanlardan biri başlar. Kalbin yönü, kimileri için bu yön Allah olur, kimileri içinse evlatlar. Hayat boyunca çalışmış, didinmiş, evlatlarına elinden gelen her şeyi vermiş bir anne ya da baba. Yaş ilerleyince ister istemez onların yanında huzur bulmak ister. Bu doğaldır. Fakat burada çok ince ve tehlikeli bir çizgi vardır. Allah'a olan tevekkülü bırakıp tüm umudu çocuklara bağlamak. Evlatlara güvenmek, onların himayesine sığınmak, onların vereceği kararlara göre yaşamak. Gün gelir, insan kendi duasını bırakır, evladının planını bekler. Allah'tan medet ummak yerine çocuğunun imkanlarına bel bağlar. Kalp yavaş yavaş Allah'tan uzaklaşıp kullara yönelir. Ve bu yöneliş zamanla alışkanlık haline gelir. Oysa Allah kulunun sadece kendisine dayanmasını ister. Çünkü kul değişir ama Allah değişmez. Evlat bıkar, ama Allah sabrıyla kuşatır. İnsan unutur ama Allah unutmaz. Yaşlılıkta en büyük tehlike bu dünya hayatının geçiciliğini unutup evlatlara kalıcı bir dayanak gözüyle bakmaktır. Oysa onların da kalpleri Allah'ın elindedir. Bugün güler yüz gösteren bir evlat yarın başka imtihanlarla sınanabilir. Onlara güvenip Rabbini unutan bir kalp hem bu dünyada hem de ahirette boş kalır. Bir başka tehlike de bu güveninin insanı yavaş yavaş Allah'a kulluktan uzaklaştırmasıdır. Çünkü insan güven duyduğu şeye yönelir, onunla meşgul olur. Evlatlarına aşırı güvenen bir kişi zamanla onları memnun etmeye çalışır, onların çizdiği hayata göre yaşamaya başlar. Artık ibadetler ertelenir, dualar azalır, ruhsal bağlar zayıflar. Çünkü kalbin merkezinde Allah değil, çocukların beklentileri yer almıştır. Allah ise kulunun yaşlandığında daha da güçlü bir imanla kendisine yönelmesini ister. Eller titrediğinde, ayaklar yavaşladığında kalbin tek dayanağı O olmalıdır. Evlatlar bir yere kadar destek olabilir. Fakat ruhun yükünü sadece Allah hafifletir. Kalbin kırıklarını sadece O onarır. Gerçek huzuru sadece O verir. Yaşlılık kimseye değil, sadece Allah'a güvenme zamanıdır. Kalbini evlada değil, Rabbine yasla. Onlar vesile olabilir ama asla hedef olmamalı. Çünkü rızık da, huzur da, güven de yalnızca Allah katındadır. İkinci evlat sevgisini ölçüsüzleştirip Allah'ı ikinci planda atmak insanda kalbi bir bahçe gibidir. İçine neyi ekersen orası onunla dolar. Sevgi bu bahçenin en güçlü tohumudur. Özellikle bir anne ya da babanın evladına duyduğu sevgi tarifi olmayan, derin, güçlü ve doğal bir bağdır. Fakat hiçbir sevgi eğer ölçüsünü aşarsa masum kalmaz. Çünkü ölçüsüz sevgi zamanla Allah'a olan bağı zayıflatabilir. Evlatlara duyulan sevgi öyle bir hale gelir ki kişi bazen onları memnun etmek için Allah'ın emirlerini geri plana atar. Onların mutluluğu için haramı görmezden gelir, hatalarını örtmek adına adaleti terk eder. Kimi zaman evladının dünya başarısı için gece gündüz çırpınır ama ahiret yolculuğu için bir dua etmeyi unutabilir. Çünkü kalp o sevgiyi merkezine yerleştirmiştir ve artık Allah o kalpte ikinci plandadır. Bu durum çoğu zaman fark edilmeden gelişir. İnsanın en çok sevdiğiyle meşgul olması doğaldır ama bu meşguliyet Allah ile olan irtibatını zayıflatacak kadar derinleştiğinde artık sevgi bir nimet olmaktan çıkar, imtihana dönüşür. Kul Allah'ı sevdiğini söylese de hayatını çocuklarının arzularına göre şekillendiriyorsa kalbin hakiki sahibi unutulmuş demektir. Evlat sevgisi bazen öyle bir hale gelir ki kişi onların üzülmemesi için hakkı söylemez. Onlar darılmasın diye nasihatten vazgeçer. Onların başarısızlığından utanır, Başarılarıyla gururlanır. Kalp bu denli evlada bağlandığında artık sevinç de hüzün de Allah'a değil onlara bağlı yaşanır. Bu ise tevhidi gölgeleyen bir duygusal bağımlılık haline gelir. Oysa Allah kullarını sınamak için en sevdiklerini önlerine koyar. Mal, makam, eş ve özellikle evlat. Her biri imtihan sebebidir. Sevgiyi helal sınırları içinde tutmak, evlatları Allah'tan bir nimet olarak görmek başka, onları hayatın merkezi haline getirmek başka bir şeydir. Yaşlılık, insanın dünyadan el çekip kalben Allah'a daha da yakınlaşması gereken bir dönemdir. Bu dönemde evlatlara olan sevgi daha da artabilir, bu da normaldir. Ancak bu sevgi kalbi esir alıyorsa, ibadetleri geciktiriyor, kalbi huzursuz ediyorsa, işte orada durup düşünmek gerekir. Kalpte Allah'tan başka hiçbir şey birinci sıraya geçmemelidir. Çünkü O, kalplerin sahibidir. Evlatlarını sev, onlar için dua et ama sevgini Allah'a bağlı tut. Çünkü onlar seni sınırlı bir zaman koruyabilir. Oysa Allah hem bu dünyada hem ahirette sana kafidir. 3. Evlatların rızasını Allah'ın rızasının önüne koymak. İnsan yaşlandıkça yalnızlıktan korkar, bir ses, bir sıcaklık, bir yanındayım hissi ister. İşte bu duygularla çoğu zaman evlatlarının gönlünü hoş tutmaya çalışır. Bu da bir yerde anlaşılır bir şeydir. Fakat bu çaba sınırlarını aştığında insan farkında olmadan Allah'ın rızasını ikinci plana itebilir. Bazı anne babalar vardır ki çocuklarının kırılmaması için doğruları söylemekten çekinir. Onların gönlünü hoş etmek için yanlışlara göz yumar. Hakkı söyleyecekken susar. Evlatlarının kararlarını sorgulamadan kabul eder. Yeter ki araları bozulmasın, kalpler kırılmasın diye Allah'ın razı olmayacağı işler meşrulaştırılır. Ama işte tam burada büyük bir yanlış başlar. Allah'ın rızasını terk edip kulların hoşnutluğunu aramak. Rızasını aradığın her neyse ona kulluk edersin. Eğer bir kişi Allah'ın razı olmayacağı hallere sırf evladı üzülecek diye razı oluyorsa, artık o evladın sevgisiyle Allah'a olan bağlılık arasında bir tercih yapmış demektir. Ve ne yazık ki bu tercih çoğu zaman Allah'tan yana olmaz. İnsan farkında olmadan evladını memnun etmek uğruna Rabbinin hükümlerini geri plana atar. Bu bir sözle, bir susuşla, bir tavizle başlar. Evlat içki içiyordur, boş ver gençtir denir. Faize bulaşmıştır. Biz karışmayalım diye geçiştirilir. Tesettür terk edilmiştir. Zaman değişti denip üstü örtülür. Bu tavizler çoğaldıkça Allah'ın razı olmadığı haller normalleşir. Ve kişi bir ömür Allah için yaşadıktan sonra ömrünün son deminde çocuklarının rızasını Allah'ın rızasının önüne koyar. Oysa yaşlılık imanın kemale erdiği dönem olmalıdır. Bu dönem hakkı daha net söyleme, ölçüyü daha sağlam koruma dönemidir.
Gençken söylenemeyen hakikatler yaşlılıkta hikmetle ifade edilmelidir. Çünkü bu dönem kalbin Allah'a tamamen teslim olması gereken en kıymetli zamandır. Elbette çocuklar sevilir, elbette gönüller kırılmasın istenir. Ama bu uğurda Allah'ın çizdiği sınırlar ihmal edilirse, asıl kırılan Allah ile kul arasındaki bağ olur. Ve o bağ koptuğunda artık çocuk da fayda veremez, mal da. Unutma, evlat razı olmayabilir, insanlar seni anlamayabilir. Ama eğer Allah razıysa kaybettiğin hiçbir şey gerçek bir kayıp değildir. Ve Allah razı değilse kazandığın hiçbir şey sana fayda sağlamaz. 4. Evlatların hayat planlarına teslim olup kendi hayatını unutmak. Yaş ilerledikçe insanlar artık benlik bir şey kalmadı diyerek kendi hayatını bir kenara bırakıp tüm varlığını evlatlarının isteklerine göre şekillendirmeye başlar. Evlatların tercihlerine göre yaşanır, onların uygun gördüğü düzene göre ev değiştirilir, onlar ne isterse o yapılır. Gün gelir, bir ömür emekle kurulan hayat çocukların çizdiği sınırlara sıkışır. Kişi kendi isteklerinden, huzurundan, hatta ibadet düzeninden bile ödün vermeye başlar. Sırf çocuklar böyle istiyor diye. İşte bu, yaşlılıkta yapılan en sinsi hatalardan biridir. Evlatların hayat planlarına teslim olup kendi varlığını, iradeni ve kulluk sorumluluğunu unutmak. Evlatlar elbette değerli, elbette kıymetlidir. Onların iyiliğini istemek, onlarla ilgilenmek bir sorumluluktur. Fakat bu sorumluluk kendini yok saymak, kendi ruhunu, ihtiyaçlarını, Rabbine karşı vazifelerini bastırmak anlamına gelmez. İnsanın en çok dikkat etmesi gereken şey şudur. Senin ömrün onların planlarının bir parçası değildir. Senin hayatın da bir emanet ve bu emaneti Allah sana kendi rızasını kazanman için verdi. Başkalarının çizdiği yolda tüketmen için değil. Bazı yaşlılar vardır. Çocuklarının tercihleriyle o kadar bütünleşmiştir ki artık kendi kimliğini unutmuştur. Namaz saatleri bile evin düzenine göre ayarlanır. Zikir, dua, ibadet, inziva gibi ruhu besleyen şeyler çocukların ihtiyaçları sebebiyle ihmal edilir. Halbuki yaşlılık kulun en çok Rabbine yaklaşması gereken dönemdir ve bu dönem başkalarının hayatı uğruna heba edilmemelidir. Evlatlar kendi yollarında yürümelidir. Sen ise kendi yolculuğunun farkında olmalısın. Onların rehberliğine değil, Allah'ın rehberliğine muhtaçsın. Çünkü senin hesabını çocukların değil, Allah soracak. Senin kalbini onlar değil, sadece Rabbin tartacak. Hayatının bu dönemini artık onların çizdiği gibi yaşayacağım diyerek geçirme. Elbette anlaş, elbette uyum içinde yaşa. Ama asla kendini kaybetme. Allah'ın sana verdiği vakti başkalarının düzenine feda etme. Çünkü o vakit sana ahiret için tanındı, dünya planlarına değil. Unutma, Allah senden evlatlarının planlarına uymanı değil, kendi yolunda sabit kalmanı ister. Kendi kul yolculuğunu çocuklarının gölgesinde silikleştirme. Onlarla beraber ol ama onlara teslim olma. Onların yanında ol ama yönünü Allah'tan ayırma. 5. Evlatların hayatına müdahale ederek kalpleri kontrol etmeye çalışmak. Yaşlılıkla birlikte birçok şey kontrolümüzden çıkar. Beden gücü, sağlık, hız, belki de çevremizdeki pek çok insan, ancak çoğu zaman fark etmeden elimizde tutmaya çalıştığımız bir şey kalır: evlatlarımızın hayatı. Onları biz büyüttük, biz emek verdik, biz şekillendirdik. Bu düşüncelerle yaş ilerledikçe bazı anne babalar evlatlarının hayatına sürekli yön vermeye, kararlarını sorgulamaya, hatta duygularını kontrol etmeye çalışır. Fakat işte bu tutum, sevginin sınırını aşıp baskıya dönüşmeye başladığı noktada kalpleri Allah'tan uzaklaştıran bir bağ haline gelir. Yaşlılık, evlatların hayatına hükmetme zamanı değil, onlara dua etme, nasihatle yön verme ve özgürlüklerine saygı duyma zamanıdır. Ancak bazı anne babalar çocuklarının her adımını denetlemek ister. Kiminle evleneceğinden, nasıl yaşayacaklarına, ne zaman konuşacaklarından, hangi düşüncede olacaklarına kadar her alanda söz sahibi olmak isterler. Ve eğer bu olmazsa kendilerini dışlanmış, değersiz, kırgın hissederler. Fakat burada unutulmaması gereken büyük bir hakikat vardır. Kalpler Allah'a aittir. Kimsenin kontrolünde değildir. Bir anne ya da baba sadece yol göstericidir. Kalbi yöneten, hayatı takdir eden, kaderi çizen sadece Allah'tır. Evlatlar sana emanettir, mülkün değildir. Onları şekillendirmek için değil, doğruyu gösterip Allah'a emanet etmek için sana verilmişlerdir. Eğer yaşlılıkta bu çizgi aşılırsa ilişkiler zedelenir. Evlatlar ya sessiz bir kırgınlığa ya da açık bir uzaklığa yönelir. Kalpler arasındaki sevgi, baskı ve müdahale altında ezilir. Bu da hem aile huzurunu bozar hem de kul hakkına girmeye sebep olabilir. Çünkü aşırı müdahale özgürlüğe zarar verir. Özgürlük ihlali ise fark edilmeyen bir kul hakkıdır. Oysa Allah seni evlatlarının üzerinde bir gölge olsun diye yaratmadı. Onlara yön verecek bir rüzgar, dua edecek bir ağız, hikmetle konuşacak bir rehber olmanı istedi. Onların hayatı seni memnun etmek için değil, Rablerini razı etmek için var. Senin rolün gölge olmak değil, rehber olmaktır. Evlatlarının hayatını yönlendirmek yerine onların kalbinde yer et. Sürekli kararlarına müdahale etmek yerine varlığınla huzur ver. Senin baskın değil, duan değerli. Senin yönlendirmen değil, hikmetin kıymetli. Ve unutma, sen ne kadar sever ve korumak istersen iste, onların kalbini yalnız Allah evirip çevirir. O halde kalbi şekillendirmeye değil, kalbi Allah'a emanet etmeye yönel.
6. Allah'la olan bağı zayıflatıp içsel sessizliği evlatlarla doldurmaya çalışmak. Yaşlandıkça insanın çevresi küçülür, kalabalıklar dağılır, sohbetler azalır, işler biter, sesler kesilir, gün gelir ev sessizleşir, kalpte büyük bir boşluk oluşur. İşte o boşluk aslında kulun Rabbine daha da yaklaşması için açılan bir alandır. Fakat çoğu insan o sessizliği Allah'la doldurmak yerine evlatlarla doldurmaya çalışır. Sabah namazından sonra dua etmek yerine çocuğun ne zaman arayacağı düşünülür. İçsel bir huzursuzluk bastırdığında Allah'a yönelmek yerine evlada sitem edilir. Ruhsal boşlukları evlat sevgisiyle kapatmaya çalışmak, işte bu da yaşlılıkta yapılan derin ama çoğu zaman fark edilmeyen hatalardan biridir. Allah'la kurulması gereken içsel bağ, evlada duyulan duygusal bağlılıkla değiştirildiğinde kalp özünden uzaklaşır. İnsan bir gün kendi iç sesini bile susturur hale gelir. Artık düşünmek istemez çünkü düşündükçe yalnızlığı hisseder. O yalnızlığı bastırmak için de sürekli evlatlardan bir şey beklenir. Aramalar, ziyaretler, ilgiler. Oysa kalbin açlığını insan sesi doyurmaz. Ruhun yorgunluğunu bir evladın tebessümü geçici olarak hafifletebilir ama gerçek huzuru veremez. O huzur yalnız Allah'tadır. İçine doğan boşluk tesadüfen oluşmaz. O boşluk kulun Allah'a dönmesi için yaratılmış bir çağrıdır. Kalp dünya meşgalesinden uzaklaştığında ibadete daha açık, duaya daha muhtaç olur. İşte o anda kişi secdeye daha yakın olmalıdır. Ama bu daveti duymayanlar kalbindeki o sessizliği evlat sevgisiyle, evlat ilgisiyle kapatmaya çalışır. Ve sonuçta ne Allah'la gerçek bir bağ kurulur ne de o boşluk tam anlamıyla dolar. Kalp hem kırık hem yorgun kalır. Unutmamalısın ki içinde açılan her boşluk Allah'a bir davettir. Evlatların sesi güzeldir ama Allah'ın huzurunda duyulan sessizlik çok daha derindir. Kalbin gerçek konuşması dünya sesleri sustuğunda başlar. O sessizlik seni ürkütmesin. O sessizlikte Allah vardır. Yaşlılık evlatlarla dolmak değil, Allah'la bütünleşmek zamanıdır. Kalbini çocuklarının ilgisiyle değil, Allah'ın zikriyle dirilt. Herkes seni unutsa bile, o seni unutmayan tek varlıktır. Sen kalbini ona açtığında ne yalnız kalırsın ne de boşluk içinde. 7. Yaşlılıkta dünya meşguliyetini bırakamayıp ahiret için hazırlık yapmamak. İnsanoğlunun en büyük aldanışı önünde zaman olduğunu sanmasıdır. Gençken daha var deriz. Orta yaşta şu işler bir bitsin deriz. Yaşlandığımızda ise şimdi torun var, şimdi evlat var, şimdi sağlık derdi, şimdi başka şeyler deriz. Ve böylece ölüme en yakın olduğumuz dönemde bile ölümden en uzak gibi yaşarız. Yaşlılık aslında dünyadan el çekip içe yönelme zamanıdır. Fakat bazı insanlar bu dönemde bile kendilerini dünyevi meşguliyetlerden soyutlayamaz. Hala planlar kurar, hala şunu almalıyım, burayı düzeltmeliyim, mirası nasıl paylaştırmalıyım diye düşünür. Hala dünya adına dertlenir, hala geçici olanın peşinden koşar. Oysa vakit artık ruhu besleme, kalbi arındırma, amel defterini kapatmadan önce doldurma vaktidir. Bu gaflet kalbi uyuşturur. İnsan bedeninin yaşlandığını kabul eder ama ruhunun hala genç olduğunu sanır. Oysa kalp dünyaya olan bağı bırakamadıkça Allah'a tam teslim olamaz. Zamanın azaldığını fark etmek kişiyi ciddiyete ve tevazuya çağırır. Ama dünya meşguliyeti sürdükçe bu çağrı duyulmaz. Oysa insan yaşlılıkta da gencim gibi yaşarsa, ahireti, mezarı, hesabı düşünmezse, her geçen günü bir uyanış değil bir oyalanma olarak geçirirse, o zaman hem dünya hem ahiret hüsranına yaklaşmış olur. Gerçek şudur: bu dünya terk edilmek içindir ve yaşlılık bu terk edişin zarafetle yapılması gereken dönemidir. Elindeki zamanı alışveriş listeleriyle, eşya hesaplarıyla, gündelik meselelerle değil, dua ile, tevbe ile, sabırla, af dilemekle, Kur'an'la ve zikirle geçirmelisin. Çünkü bu zamanlar geri gelmeyecek. Bu hayat bitecek ama amel defteri açık kalacak. Ve senin tek derdin artık şu olmalı: Rabbim benden razı mı? Kalbini artık dünya kaygılarından temizle. Ahiret yaklaşan değil, seni bekleyen gerçek yuvandır. Orası için birikim yapmadıysan şu an tek fırsatın kaldı. Bugün. Kardeşim, bu hayat geçiyor. Gerçekten geçiyor. Bir zamanlar senin baktığın gibi bakanlar vardı. Onlar da yaşlandı, onlar da sustu, onlar da gitti. Şimdi sen buradasın. Elinde hala nefes, hala fırsat, hala dönüş için bir kapı var. Unutma, hiçbir şey için geç değil. Eğer kalbin evlada fazla bağlandıysa, eğer Allah'ı unuttuğun anlar olduysa, eğer sen de bu hataları zaman zaman yaptıysan, bugün dönmek için en doğru gün. Yaşlılığı bir bitiş gibi görme. Bu senin en güçlü olacağın zaman olabilir. Bu senin en çok Allah'a yaklaşacağın, en derin dua edeceğin, en içten secdelere kapanacağın dönem olabilir. Ve unutma, Allah seni terk etmedi. Sen ona bir adım attığında o sana koşarak gelir. Bugün başla, kalbini sadece ona bağla. Eğer bu söylediklerimiz sende bir şeyleri uyandırdıysa, eğer bu konular seni de derinden etkiliyorsa, bunları yaşayan sadece sen misin diyorsan, yorumlarda bizimle paylaş. Unutma, bu yolculukta yalnız değilsin. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve bu mesajı birilerine ulaştırmayı unutma. Çünkü belki de senin paylaşımın bir kalbin dönüşüne vesile olacak. Allah yaşlılığımızı izzetle, kalbimizi tevekkülle, sonumuzu hayırla tamamlasın. Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerinize olsun.